hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun, buyurun. Sanem kafandan ne oldu? Buyurun, buyurun. Anne hani yok, bir şey olmadı. Kafamı çarptım bir yere sadece. Önemli bir şey değil. <laughs> buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. Yeterli <laughs> <laughs> evet, geleyim size. Aa, tabii çok haklısınız. Biz aşık değiliz siz tabii. O yüzden. Zahmet verdik size de. Şöyle koyuyorum ayakkabıları. Tabii tabii. <laughs> ee, Emre ben. Canın kardeş. Çok memnun oldum. Leyla çok uzun uzun bahsetti sizden. Çok memnun oldum. Ha, buyurun ben size hemen yol göstereyim. Buyurun. Nihat. Nihat. Eka. Ah. Can Bey, evladım hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim, nasılsınız? Sağ olun, siz nasılsınız? Merhaba Emre ben. Merhaba Emre Bey, hoş geldiniz. Memnun oldum. Ayakta kaldınız lütfen, buyurun, buyurun. Buyurun. Ama kullanmıyorum zaten. <laughs> efendim, sanem çok ufak bir kaza geçirdi ama hiç endişelenecek bir şey yok. Hiç merak etmeyin. Ben hastaneye götürdüm. Şimdi bizzat eve getirmek istedim. Ama hiç merak etmeyin. Endişelenecek bir şey yok. Gayet iyi durumda. Sağ olun. Allah Allah kapıda önemli değil dedin sen bana. Ne oldu çocuğum iyi misin? İyiyim abartılacak bir şey yok Ay Aycan Bey bu kız çocukluğundan beri hep sakardır. Çarpar döker vurur hep kendine hep böyle bir zarar verir ya. Sana mı sakar? Gerçekten mi? Ben... Ya hiç şahit olmadım sakarlığına. Çok şaşırdım şu an enteresan. Eee. Ee... Biz kalkalım isterseniz. Ya olur mu? Daha yeni geldiniz bir çayımız için. Hem zahmet etmişsiniz o kadar Sanem'i getirmişsiniz. Lütfen buyurun oturun. Çok sağ olun. Benim de işim var, gitmemiz lazım. Emre Bey, e, bu arada biliyorsunuz Leyla çok çalışkandır. <laughs> hani böyle siz eğitime yollayınca bir mutlu oldu, bir mutlu oldu. Sağ olun. Rica ederim. Yani Leyla'nın bizim için yeri ayrı. Sağ ol. <laughs> Hadi geçelim mi? E geçelim. Yalnız e, Sanem'in sabaha kadar uyumaması gerekiyormuş. Doktor öyle söylüyor. Öyle mi? Yani. <laughs> Sanem, biz seni sahilde dolaştıralım mı? istersen, ne dersin? Yok, yok, hiç gerek yok. Teşekkürler, ben hallederim. Tamam, peki öyle olsun. Görüşürüz. Görüşürüz efendim. Güle güle. Ayağınıza buyurun, sağlık. Buyurun tekrar. Buyurun lütfen. şey mi geldi? kardeşim, kardeşim Sanem'sinin başına bir şey geldi değil mi? Ayağını falan mı burktu? Ayağın burkuldu Sanem'in? Ayağını mı burktu Sanem? Yok o anlamda değil ya. Hani bizimki sakar ya. Kesin başına bir şey gelmiştir. Geçen gün de zaten dizini yaralamıştı. Kafasında falan mı çarptı? Ay ben onu mu konuşmaya geldim Ayağın? Neyi konuşmaya geldin? Kapıyı öyle mi çalıyorsun ki? Alacak mı gibi? Dedim seni karşımda görünce kesin bir felaket bir şey oldu. Bak bana bir. Bak iyice bir bak. Bakıyorum. Heh. Çocuğum Um gibi beni. İşe aldım seni. Böyle yarım gidecek benim. Böyle yarım gidecek yarı yarıya kalacağım ben. Zayıflat beni. Ne yapı teyze? Heh. Aşağı havlayan köpek pozisyonuna geçiyoruz şimdi. Elini bırakıyorum. Hmm. Ama bırakıyorum. Ay ben bilmem öyle köpek mepek Allah. Ay ay bacak. İyi misin? Kızım ne gerek var böyle şeylere köpek mepek yapalım işte insan gibi. Gel Kalk. Hiç bir mola verelim. Aa. Köpek pozisyonu zor zaten. Ee, savaşçı pozisyonuna geçelim o zaman. Ha işte bak. O olur. Şey, Nihat görsün benim içimdeki savaşçıyı. Allah. Aa. Görsün. Ha. Şimdi hazır mısın? Hazırım. Sağ ayak öne. Sol ayak yana doğru. Ha. Ağırlığımızı solumuza doğru veriyoruz. Ha. Avuç işlerimiz karşıya yukarıya. Buradan böyle çekiliyorsun. Ama aman dikkat et. Ha. Tam bir savaşçıyız. Derin nefes alıyoruz, ver. Bütün negatifliğimizi toprağa bırakıyoruz. Gevşiyoruz. Kızım, hmm. benim gevşemeye değil, sıkılaşmaya ihtiyacım var. Çocuğum beni zayıflatsana, sıkılaştırsana. Ne yapıyoruz biz burada ya? Tamam tamam, sen gerilmeme hükümet et. nefes ağlarsan, ben bulacağım daha iyi nasıl zayıflanır. Söz veriyorum sana tamam mı? Ama yani yogayı da gerginlikten uzak bir şekilde bitirelim. Alalım nefesimizi. Yarım kilo da köfte alayım Osman abi. Tabii ki. Hadi buyur. Yine güzel kızlar ve kasap Osman. Hayır, ne buluyorsunuz bu çocukta? Anlamıyorum ki. Kızım, çocuğum, evladım, markette daha ucuz olan eti... ...acaba neden kasap Osman'dan alıyorsunuz? Sizin amacınız ne, gayeniz ne kızım? Dağılın! Ne diyorsun sen ya? Ee, ya kusura bakmayın. Uzaferin son zamanlarda biraz keyfi kaçık. Buyurun. Borcum ne kadar? Yetmiş TL. Görüşürüz Osman abi. Afiyet olsun. Hadi, hadi. Bir de abi diyor. Abi deme, lazım olur. Abi deme, lazım olur. Yemin ediyorum sana taktım Osman. O olaydan sonra yemin ediyorum sana gıcığım bu saatten sonra. Ağzını yüzünü kırmak istiyorum... Ama geçmişimiz aklıma geliyor, kendimi tutuyorum. Ama sana takım, sana gıcığım. Ama bak kardeşim kaç kez söyledim sana ya. Benim Sanem'le aramda hiçbir şey yok. Ha, olsun olmasın, beni ilgilendirmez. Ben Sanem'le aranızda ilişki olma ihtimaline gıcığım. Kızlarla arkadaşlık kurmana gıcığım. Vıcık vıcık kankalıklarına gıcığım. Sen de bulup ben de bulmadıkları ne oğlum? Ayrıca sen neden kızlarla kanka oluyorsun? Benle kanka olsana. Benle kanka ol. Ama bak muzacım kardeşim. Nasıl muzocum? Bir dakika muzo falan yok şu saatten sonra. Muzaffer Bey diyeceksin. Bundan sonra bana Muzaffer Bey denilecek. Ben de kendi detaylarımda güzelim, yakışıklıyım. Bundan sonra benim detaylarımı da herkes görecek. Benim kapımda da kızlar kuyruk olacak. Aha da dükkanı açıyorum. Tam karşına dükkanı açıyorum. O dükkanın kapısında hep karşı cins olacak. Haydi bakalım el mi yaman, ben mi yaman? Sanem Maren, Sane bir bakar şey mısın? mısın Çok pardon Sanem ben çay isteyecektim Sonra çay getirir misin bana ee, Benim işim acele yalnız Ben vazgeçtim Hayretciğim Nasılsın Teşekkür ederim. Sanemciğim zahmet olmazsa ben senden ufak bir iş rica edeceğim ama getir götür işi. Deren Hanım olur mu öyle şey? Neden zahmet olsun? Niye öyle söylediniz? Ne bileyim. Belki artık burada yaptığın işler Angarya geliyordur sana. Malum ajansımızın gizli kahramanı da oldun. Çok merak ediyorum. Canın kahramanı olmayı nasıl başardın bu kadar süre içinde? Can Bey biraz abartıyor. Ben bir tek... Ben Can'ın abarttığını farkındayım zaten. Şunu al. 15 dakika içinde altışar tane fotokopisini çek. Yani o sürede toplantıya yetişmez ki bunlar. Fotokopilerini çektikten sonra gruplarını ayır dosyala. Kreatif grubu toplantı odasına yönlendir. Sen de dosyalarla birlikte orada ol. Anladın mı? Anladım peki Deren Hanım. Aferin sana. Bu kadarını anlamam benim için yeterli. Çıkabilirsin. Oğlum iyi be oğlum o. İyi, iyi, iyi. İyi ya... mi, I, mı? karar verin. Benim kafam karışıyor zaten. Neyse, var mı başka bir şey? Gidiyorum ben. Ben havalimanına gidiyorum. Akşamki toplantıya katılacağım. Konuşma için. Yarın sabahta da müşteriye uğrayıp öyle geleceğim. Konuşma yapacaksın ha? Kim bilir ne konuşacaksın? Vır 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 vır. Geleydim de biraz dalga geçeydim seninle. Finans dünyasında krizi yönetme teknikleri. Sen anlamazsın. Yok, aman aman. Kalsın. Ben anlamam. Kalsın. Bana bak. Sen iyisin değil mi? Ha? Takmıyorsun değil mi ayrılık meselesini? Bakayım suratına. Çok asık da değil. İyisin gibi. Boş ver ya hallolur bir şekilde. İyi iyi. Akşam evde kimse de yok. Kime dalga geçeceğim ben? Kimle uğraşacağım? Hı? Hı? Ararsın görüşürüz. Buz olmuş buz. Afiyet olsun. 우리 올해도 우리 엄가 우리 엄마가 우리 엄리 엄마가 güzel iş yapıyorsun. Vallahi çok güzel çalışıyorsun. Temiz çalışıyor bu kıvırcık vallahi. Tamam ablacığım ablacık sabredin. Ay nerede kaldın Mevki be? Şunu Zafer de tutturdu. Neymiş efendim. efendim? sürpriz dükkanmış da vallahi sürpriz dükkan. Ay Mevki be. Yani. ben çok merak ediyorum. Ha çatlayacağım merakımdan neredeyse. Ay çok şaşırdım merak etmene. Ayhan. Biz de merak Ay, ediyoruz. Ayhan. Biz de yani. Aa. Ne yapıyorsunuz siz burada? Kaç zamandır gizli gizli? Kızım ne açacaksanız açın ya. Taçı atladık biz merakımızdan burada. Ya Melahat ablacığım ben de görevimin başındayım ya. Muzo bana işaret verecek. O işaret verince brandayı indireceğim. Hep birlikte göreceğiz. Yemin ediyorum bak bana da sürpriz olacak. Ben de çatlıyorum. Ha? Geldi zerdeçallı siteli aysun. Bak evini görmeye mi geldim mevkıyı be. Ha, rakip oluyormuşsunuz da bakkal açıyormuşsunuz. Zerdeçallı zencefil tutmaz bu mahalleden. Boşuna satma abla ama. Melahat abla ayıp oluyor ama seni şöyle alalım lütfen. Gel kızım gel. Tamam ya. Hanımlar lütfen şu en güzel günümüzde mahallesel polemiği bırakalım. Ayhancım hazırım. Allah! Mahalleli hazır mısınız? Hazırız. Hazır, Hadi hadi Açın, hadi. Yeni dükkanımız mahallemize hayırlı gizli bir şey olmuş Hadi gidelim ya. Hakikaten rakip olmuşsunuz. Kiloyla mı satıyorsunuz bunları? Buyurun bayanlar, lütfen izdam yaratmayalım. Benim mahallemin kadınlarının ecnebi kadınlardan neyi eksik? Artık gündüzler gibi geceler de rengarenk olacak. Benim mahallemin kadınları meleklerden geri kalmayacak. Hadi buyur oğlum çıkar şu üstündekini yeşil yeşil giy bir şöyle Allah aşkına deli misin sen? Anacığım inanılmaz bir sektör. İnternetten araştırdım. İnsanlar yiyecek ekmek bulamıyor, gidiyor zilli don alıyor. Gerçekten inanılmaz bir sektör. Ben de sütyen takma meraklısı değilim kızım. <laughs> Muzo yemin ediyorum sen harbiden deliymişsin ya. Yalnız kardeşim bir şey söylüyorum. Kesinlikle on numara fikir yani. Hakikaten yıkılıyor yani Muzaffer. Yani hakikaten şahane bir müessese. Mevki anacığım, yemin ediyorum sana öyle bir üst alt takım veriyorum. Nihat babam sana yeniden aşık olacak. Haydi buyur. Buyurun yavru ağzı. <laughs> Ayrıyetten de leopar desen. Al buyur <laughs> leopar. Ay, ay, ay tam Baş... mevki Yani yok bir de orada bazen bazen Muzaffer, ben bunların hepsini alıyorum çocuğum. İçini dışını hepsini ver. Siftah'ın da benden olsun. Hemen hepsini paketletiyorum. Ayhan'cığım, paketleyelim. Ben de, ben de hoş. <gülüyor> <gülüyor> bu, bu benim her ya, şey var hanımlar. <laughs> Yemin ediyorum ilk fişim. Çerçeveletip asmalık. Muzaffer, e, ben bunları taksitle alacağım. İlk taksiti de birkaç kilo vereceğim. Ne demek anneciğim? On parçada aldınız, on parçada ödeyin. Sağ ol. <laughs> Sağ ol evet. Çok güzel oldu. İnanılmaz takımlarım var. Selam. Buyurun, hoş geldiniz. Bahçeye geçiyorum. Duydun, bahçeye geçiyoruz. Hiç çıkarma o yüzden. Hoş geldin, hoş geldin. Bahçede soğuk bir şeyler hazır. Alabilirsiniz. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş bulduk. Aa. Okumuş muydun benim en sevdiğim kitaplardan? Ben her satırını ezbere biliyorum. Şaşırma. arkadaşlar ben her birinizin ne yiyeceğinden içeceğinden emin olamadığım için her şeyden biraz biraz hazır ettim. Şu köşemizde sushi var. Eğer isterseniz oraya geçebiliriz. Ne dersiniz? Ay inanmıyorum. Aray. Sushi mi söyledin? Kaç gündür canım istiyordu. Harikasın. Süper. Harikulade. Arkadaşlar bırakıp Çok gidiyorsunuz oraya. Azum. Aynen. Bırak bırak. Oha adam gelmiş. Ayhan sen git oyalan onu tamam mı? Sen nereye gidiyorsun? Bilmiyorum ben bulacağım bir şeyler. Ben neyle oyalıyorum şu an peki? Aa, Can Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk Mevku Bey nasılsınız? İyiyim siz nasılsınız? Sağ olun ben de çok iyiyim. Ee... Sanem burada mıydı acaba? Evde evde. yukarıda. E, buyurun geçin. Sanem bir hata mı yaptı? Yok yok. Çok başka bir konu için geldim ben. Ee, ben burada bekleyeyim. Siz bir seslenebilirsiniz. Tamam. Ee, Sanem! Sanem! Koş, koş kızım koş. Bak Can Bey geldi. Hoş geldiniz Can Bey. <laughs> Merhaba. Maşallah yine yakıyorsunuz. Kolye falan çok iyi. Eee... <laughs> Senem'im ben yardımcı olayım. Koş çocuğum sen Senem'i çağır hadi Ayhan, Hadi çocuğum koş Senem'i çağır Ya, hadi. Yalnız Merkube Hanım siz burada ayakta dikiliyorsunuz. Ben çok mahcup oldum. Siz yorulmayın içeri geçin isterseniz ben burada beklerim. Hiç problem değil. Estağfurullah ama madem siz diyorsunuz. Aman dikkat edin. Selamlar, iyi akşamlar, kolay gelsin. Çok sağ olun, iyi akşamlar. Kim o? Kızım Ayhan ben açsana, Can Bey bekliyor aşağıdan. Sen sakın inme aşağı, bekle beni kapıda. Ben kaçacağım. Ne dedin anlamadım ki. Aa. Sanem. Allah Allah. Ya açmıyor, cevap da vermiyor, kilitli. Aa, Allah Allah. Çok iyi, bayağı iyi, bayağı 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 iyi, inanılmaz. Hadi gidelim, al ayakkabıları hadi gidelim. Çok iyi. Dikkat giy